Uzun bir aradan sonra Kod Keyfini yeniden şahlandırıyoruz. Çalışmalarımız diğer tarafta devam etti. Yani Yaska Products'ta. Fakat burası her zaman aklımdaydı ve şu an Kod Keyfinde tekrar şahlanışa geçiyoruz ve yapacağımız ilk iş bir soruya cevap vermek. Python nasıl öğrenirim? Neden bu soruyla başlıyoruz? Aslında şu ana kadar yaptıklarımız Python ağırlıklıydı. Python'la ilgili çok ciddi bir başlangıç yaptık sıfır seviyesinden ve iyi bir noktaya doğru geldik. Şimdi aslında orada yaptıklarımızın bir özeti gibi, yani son derece hızlı bir özeti gibi bir taraftan, bir taraftansa hani hiçbir şey bilmeyen ve Python nasıl öğrenirim şeklinde bir soru soran birine bir cevap verme kapsamında. Ve burada vereceğimiz cevap aslında bütün dillere uygulanabilir. Yapacağımız iki şey var bir dili öğrenmek için. Şimdi öyle bir dünyada yaşıyoruz ki bütün kaynaklar artık internette. Elbette ki makinenizde de kod, bir kod ortamı kurmanız lazım o dili öğrenmek için ve ondan faydalanmak için, ama sadece öğrenmeyi amaçladığınız ve kısa ve hızlı bir başlangıç yapmak istediğinizde ya da bir fikir sahibi olmak istediğinizde şu an hiçbir şey kurmanıza bile gerek yok. Yapmanız gereken iki tane site bulmak. Birisi tutorial, yani size anlatan bir site ve bir de kod yazacağınız bir ortam. Şu an dünyada en revaçta olanlarından iki tanesi ekranda arka tarafta. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi W üç Schools e, çok ünlü. Burada tabii ince nokta şu an için İngilizce bilmek gerekiyor. Uzun vadede belki onu bilmeye de gerek kalmayacak. Şimdi Python kısmına geldim, girdim gördüğünüz gibi. Ve e, Python kısmına girdiğimizde mesela bakıyorsunuz Learn diye başlamış, Learn Python diye. Şimdi ilk örnekten mesela bakın burada sol tarafta introdan başlıyor. Python nedir? Python'da ne yapılabilir? Neden Python falan tarzı yaklaşımlar var burada. Ve bizi ilgilendiren kısım şuradaki kod mesela. Bakın ilk kodunuzu yazın demiş. Şimdi programlama dillerinde eğer hiç programlama dili bilmiyorsanız bir Hello World yazma kavramı vardır. Merhaba dünya. Ee, bu öyle bir kavramdır ki yani ekrana bir yazı yazdırabileyim öncelikle. Gördüğünüz gibi Hello World'u bu şekilde ekrana yazdırdık. Şimdi burada W üç Schools aynı zamanda bize sadece anlatmıyor, bir de kodları yazıp test etme imkanı veren bir ortam da sunmuş. Mesela şöyle iki tane de Hello World yazsın diye çalıştım, bir örnek yaptım. Fakat gördüğünüz gibi biraz daha böyle hani yetersiz gibi his veriyor. Biraz, biraz da nedense yavaş oldu ama bunun sebebi internet de olabilir. Şuraya mesela a eşittir on yazıyorum. Print a yazıyorum.
Ve biraz bekliyor. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Diğer kod test etme ortamına. Şimdi burada da kod daha güzel test edilebilecek bir ortam var. Tutorials Point. Ve baktığınız zaman şurada Coding Ground diye bir yer var. Ve burada bütün diller için ve en revaçta olan dilleri de en başa koymuşlar gördüğünüz gibi. Şu an Python gerçekten çok revaçta olan bir dil olduğu için muhtemelen en başta. Bakın orada da ilk başlar başlamaz Hello World de başlıyor. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Çat diye geldi gördüğünüz gibi. İşte burası bu yüzden daha rahat çalışabileceğimiz bir ortam. Şimdi geldik tekrar buraya. Okuya okuya gidelim. Hızlı bir şekilde bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Şimdi öncelikle bakın Python nasıl öğrenirim dedim. Geldim Tutorials Point'ten ilk örneğimi yaptım. Print. Şimdi siz dersiniz ki hani ben İngilizce bilmiyorum ya da işte okuyamıyorum falan. Bakın ben size yardımcı oluyorum. Burada sizi şimdi iki dakika içerisinde nereye götüreceğim Python'da. Durdura durdura test ede ede kendiniz denersiniz. Bir şeyi tekrar hatırlatayım. Asla kodu yazmazsanız öğrenemezsiniz. Kod yazmanın birinci prensibi kendiniz deneyeceksiniz. Yani şuraya mesela print hello world yazıldı mı? Bunu buradan bir kere çıkaracaksınız. Buraya xxx yazıp gördüğünüz gibi xx ha diyeceksiniz. Bakın ben kendi istediğim şeyi yazdırabildim. Şimdi geldik tekrar ne diyor? Diyor ki şöyle bir başlangıç yap. Bakın bunlar kendi makinenizde eğer çalışıyorsanız, biz şu an kendi makinamızda çalışmıyoruz. Bununla ilgili kanalımda açıklamalar var. Onu söyleyeyim. Çok ciddi güzel açıklamalar var bu Kod Keyfi kanalında. Fakat burayı geçiyorum. Siz şimdi internet üzerinde öğrenmek istiyorsunuz. Burada diyor ki Python'un sintaksı, yani bu dilin yazılış şekli, her dilin bir yazılış şekli vardır. Nedir? Şuraya bir örnek koymuş. If demiş. Şunu hemen alalım şuradan. Kopyalayalım. Parantezi almadım, farkındayım. Şöyle kontrol V yaptım. Parantezi de tekrar koydum. Çalıştırdım. Bakın eğer diyor beş büyükten iki ise şey yaz. E şimdi ben hemen kodu test etmek isteyen meraklı bir insan olarak diyeceğim ki mesela beş büyükten iki ise büyük yazdı buraya. beş büyük yazdı mesela. beş büyük. Anlamsız gibi gözüküyor. Genelde yeni, yeni başlayan insanlara bu tarz şeyler çok anlamsız gelir. Yani ne oldu yani? If beş büyük iki. Ama mesela şurada A olsaydı beş. Aslında e, şuradaki semi, yani açıklamaların ilerisine gidiyorum. Değişkenlere geçiyorum. Şuraya geliyorum. A eşittir beş dediğim anda bu bir değişkendir. A eşittir beş. B eşittir üç. Şurada A büyük B. Şimdi şuraya da A büyük B ise şuraya da A büyük yazsın. A büyük. Bu arada aslında if'i de kullandığım zaman hem değişkenlere hem de şuradaki conditional ifadeleri olması lazım. Şurada bir yerde. If else görüyorsunuz. Şu, şunu, şunu atlamış oluyorum birdenbire. Buradaki sırayı atlıyorum. Ve burada aslında Mesela şu aradaki listler, tuple'lar, bunlar mesela aslında şun, şunun bence kanaatimce şunun ve şunun döngülerin bunlardan önce verilmesi daha iyi olur kanaatimce. Fakat hani değişken kavramı olduğu için bunu muhtemelen buraya koymuşlar. Fakat takılmayalım, geçelim. Şimdi bakın tekrar çalıştırdık. A büyük dedi çünkü A büyük. Ama mesela şuraya on üç yapalım. Bu sefer de ekrana hiçbir şey yazmadı. Bu durumda şöyle bir eklenti yapıyorum. B büyük A ise de B büyük yazsın. Bakın bastık, bu sefer B büyük yazdı gördüğünüz gibi. İşte böylece hani meraklıyım, şöyle olmalı, eğer bu böyleyse bunu şöyle de çalışması gerekir şeklinde yaklaşımlarla aslında meraklılık bir yaklaşımı var. Yani kodcu bir adam meraklı olacak. Kodculuğun birinci prensibi şu nasıl olur, bu nasıl olur, şöyle yapsam nasıl olurdu, böyle yapsam nasıl olur diyebilmek ve denemek ve korkmadan denemektir. Sürekli yazmak, çizmektir buraya. Yani mesela örnek veriyorum, şöyle, şöyle bir şey yazdım. Bastım, bak ne oldu? Hata verdi. Böyle bir şey olmaz dedi bak. Mesela. Korkusuzca yazmak ve hata mesajlarını da görmek, anlamak, dile aşina olmak için tıpkı normal bir dili konuşur gibi. Bakın sintaksı izle, incelerken konu oraya geldi. Bakın aşağıdaki örneklere bakıyorsunuz. Yine sanki bizim örneğimize benzer örnekler yapmış. Yorum, comments bir, iki, üç, dört, beşinci maddede comments demiş. Şimdi comment bir dilde, bakın burada this is a comment demiş. Bu bir commenttir, yorumdur. Bakın dilde şimdi mesela şuraya geldi. Bastım, hiçbir şey değişmedi. Aynı ne oldu o zaman? İşte bu bir açıklama. Yani bazen dile açıklama yazmanız gerekir dilin kodunuzu yazarken. Bu kod örnek bir koddur. İşte bunu açıklamamı sağlıyor. Burada, burada ise B büyükse yazsın tarzı böyle açıklamalar kodun içerisinde. Bu çok çok önemli bir şeydir kodculukta. Onu anlatmaya çalışmış. Sonra değişkenlere geldi. Evet bakın string değişken John. Sayısal bir değişken. Şöyle alıyorum, kopyalıyorum. Bakın bunu aynen sizin yapmanız gerekiyor. Kodu öğrenecekseniz buraya yapıştırıyorsunuz. Ne oldu işte? beş ve John dedi. E şimdi yani mesela ne oldu John böyle tırnak içerisinde? Burada hemen şunu belirtiyoruz. String bir değişken demek. Bir isim de bir değişkendir ve string'tir. Ve bu tırnak içerisinde yer almalıdır. Yani bir insanın mesela yaşı, yaş diyelim şuraya. Ad diyelim. John ve ve yaşı. Şimdi bakın hata var. Nerede? Hemen hemen bakalım hata nerede? X diye bir şey var diyor. Tanımlanmadı. Niye? E çünkü değiştirdim. Yaş olacak bu. Bu da ad olacak. Böylece böyle ad şey. Fakat açıklama yazmak istersek şimdi geliyoruz buraya. Burada ne demiş? Bakın açıklama şu, şu da çok güzel. Bakın şöyle güzel bir örnek. Burada da yanına açıklama yazmış. Demin comment'i öğrendik ya şurada. Burada da işte bakın demek demiş ki bu bir int, int tipidir. Yani sayısaldır bu. Bu da string'tir demiş bu değişken.
Fakat dikkat edin, x'e önce dört atmış, sonra da string'e çevirmiş. Yani aynı değişkeni hem string hem integer kullanmış. Bu işte Python'da olabilen bir şey. Yani bunu şimdi C'de, C Sharp'ta falan yapsanız olmayacak bir şey. Burada bir kavram var. Fakat o bizim şu anki nasıl öğrenirim videosunun konusu değil. Ama aklınızda bulunsun. Otomatikman bunu e, integer değişkeni otomatikman string'e çevirme özelliği var burada. Evet, değişken isimleri bakalım neler anlatmış. İşte bakın burada da string'den değişme mesela, bakın şu örnek de çok ilginç. Mesela üçü string'e çeviriyor. Değişkenleri çevirme kavramına girmiş burada. Aslında benim burada anlatmaya çalıştığım şimdi kodu, Python'u size öğretmek değil, Python nasıl öğrenirim sorusunun cevabı. Gördüğünüz gibi işte Python böyle öğrenilir. Yani teker teker ilerliyoruz. Burada bir şey gördük. Aa bu nedir diyoruz. Bunu denemek istiyoruz. Neden böyle bir mesela dönüşüm olmuş? Bunu anlamak istiyoruz. Bakın burada değişken, değişken kavramını derinlemesine almış. Bakın tiplerini göstermek istemiş. Yani bir değişkenin bir tipi var dedik. Ee, acaba o değişkenin tipi nedir şeklinde bir soru. Bakın int str, yani şunun bir int olduğunu, şunun ise bir str olduğunu gösterdi. Şöyle bir deneme yapmak istiyorum. beş nokta iki yazdım buraya. Bakın direkt float yaptı bunu. Virgüllü sayılarda bir başka tip açığa çıktı. Float. Evet, şimdi tabii e, bu şekilde, yani kısaca özetlersek videoyu uzatmadan, bunları test ede ede ilerleme kavramı söz konusu. Fakat tabii ki şöyle bir durum var. Hiçbir şey bilmeyen birisi elbette burada bir takım hani zorluklar yaşayacaktır. Çünkü öyle bir öyle bir durum ki yani ne oldu bunu ekrana yazdım da şeklinde bir soru var. Yani bu nedir? Yani bunlardan bize ne fayda var? İşte öyle bir durumda işte biraz daha yardım gerekiyor olabilir. Ama her durumda şu yaptığım çalışmayı yapmak bile insan beyninde bir şekillenme meydana gelmesine neden olacaktır ve ondan sonra birisi bir şey anlattığında daha iyi anlama imkanı olacaktır. Yani şimdi örnek veriyorum. Şunlara bir göz geçirmiş bir insansa ben diyeceğim ki arkasından bak diyeceğim. A eşittir on, B eşittir yirmi, C eşittir A artı B. Print C yaptığım zaman en basit bir şekliyle bir e, çevirici, yani gördüğünüz gibi iki tane sayıyı toplayan çevirici diyorum. Aklım şimdi kafamda bir sonraki adım var da hani bir dolar T L dönüştürücüsü yaparız diye. Aklım oraya gitti. Evet, şu an için toplama. Bir toplayıcı. Basit bir program yazdık yani mesela. Şimdi de biraz daha anlamlı bir program yazalım. Mesela dediğim gibi dolar T L dönüştürücü. Dolar nokta e, dolar nokta diyorum. Dolar on dokuz nokta üç lira mesela. E şimdi benim param var.
Param iki yüz T L. Şimdi iki yüz T L e, dolar miktarı şeklinde bu değişken isimlerini gördüğünüz gibi kendi istediğim şekilde veriyorum. Yani şuraya dolar miktarı anlaşılır olsun diye yazdım ama D M'de yazsam olurdu. Bunlar tamamen benim kendi kişisel tercihim. Pro- programın anlaşılabilirliği için tabii ki anlamlı isimler vermek isterim. Dolar miktarı dediğim zaman e, param bölü A. Şu an A dedim. Mesela ne oldu? Anlaşılmaz bir şey. O yüzden şuraya dolar kuru dersem daha anlamlı olacak. Dolayısıyla paramı dolar kuruna bölersem paramın dolar miktarı açığa çıkar. Dolar miktarı on nokta otuz altı dolarmış iki yüz liram varsa param. Evet, gördüğünüz gibi bir dolar T L dönüştürücüsü yapmış olduk. Hemen ayaküstü hızlı bir şekilde ve bir programın bir anlamı olmuş oldu şimdi mesela. Ee, ve bunu hani ya ben bunu hesap makinesiyle falan da yapıyorum gibi şeyler söyleyebilirsiniz ama inanın öyle bir noktaya gelecek ki iki üç harekette iş. Yani mesela örnek veriyorum, eğer euro mesela euro kuru o da yirmi bir nokta üç olsun mesela, kafadan atıyorum. Buraya da euro miktarı yazıyorum. Aynı anda mesela hem dolar hem euro miktarını acaba iki yüz T L bakıyorsunuz şimdi e, euro dolar kuru değil euro kuru olacak şurası. Euro kuru bastık. Gördüğünüz gibi hem dolar hem euro kurunu görme imkanı saniyesinde iki hareket yaptım ve böyle bir durum açığa çıktı. Şimdi yapacağımız hareket şuraya dolar miktarı demek ve buraya bastığımızda program direkt maalesef ve mateessüf patlıyor. Çünkü burası bir string, burası ise bir e, float. Değişkenlerin tipleri farklı. Şunu algılayamıyor. Yani şu artı ne demek? Yani ben nasıl olacak da bir sayıyla bir harfi toplayacağım. A artı üç ne demek? Biz de diyoruz ki bunu sen string'e çevir. Sen o A artı üçü, üçü de bir string olarak, bir text olarak algıla. Ve böyle yapınca artık çok güzel bir şekilde dolar miktarı, daha da açıklayıcı olsun diye paramın dolar miktarı diyorum. Buraya da bu tarz şeylerde şöyle olaylar vardır. Bakın hareketi gördünüz mü? Yazmaktan üşendiğimiz için Buraya da geliyoruz, euro miktarı diyoruz ve çalıştırıyoruz ve paramın dolar ve euro miktarını. Ama eğer beş yüz liram olsaydı ne olacaktı? O zaman bakın yirmi beşe yirmi üç. Gördüğünüz gibi işe yarar bir şeyi ayaküstü yapmış olduk yani burada. Yani işte böyle. Demek ki ayaküstü bile olsa bir takım faydası olan şeyler yapmak mümkün. Fikir veriyor. Evet. Böylece kısa bir şekilde Python nasıl öğrenirim sorusuna bir cevap vermeye çalıştım. Ve bu cevabın çok başarılı olmadığının farkındayım ama bu video uzun bir aradan sonraki bir ısınma turu videosu olsun. Şimdi bundan sonra kafamda muhteşem bir müfredat var. Yani bir müfredat, bir çizelge dahilinde, bir çizelge boyunca ilerleyeceğiz. Ve burada JavaScript'e gireceğiz, H T M L'e gireceğiz, veri tabanlarına gireceğiz, C Sharp'a gireceğiz, Windows Presentation Foundation'a gireceğiz ve onları yorumlayacağız ve yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.